Merhaba sevgili seyirciler. Yol ve Pedal Günlükleri programımızın bu bölümünde de bisikleti konu aldık.
Merhaba, ben İpek Kaya, on iki yaşındayım. Nilüfer Hatun Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim. Biz bisiklet kahramanlığı, kahramanları olarak daha barışçıl bir çevreye, daha böyle doğa ve iç içe bir çevreye kavuşmak istiyoruz. Bizim en önemli isteklerimizden biri de okullarda bisiklet eğitimi. Okullardaki bisiklet eğitimlerini de detaylandırarak İstanbul'un ve ülkemizin çoğunlukla bir bisiklet ülkesi ve şehri olmasını talep ediyoruz. Yani araba kullanımından çok bisiklet kullanımı her zaman daha iyi olacağını zaten herkes tahmin edebilir. Çünkü araba fosil yakıt harcıyor ama bisiklet sadece ok- oksijeni bile kullanmıyor. Yani bisiklet ve insan kardeş gibiler. Her şey zaten ikisinin arasındaki dengede bitiyor. Yani okullara bisikletle ilgili daha fazla ayrıcalık tanınabilir. Bisiklet park alanları, bisiklet dersleri ya da bisikletle okula kullananlar için bir geliş dönüş saati, özel bir geliş dönüş saati ya da servis araçlarında bisikletlere de yer ayrılması, en az üç bisikletli bir alan ayrılması ve okul idaresinin de bisikletlilerle senkronize bir şekilde çalışması bizim için en önemli isteklerimizden biri. Bisikletlerini de beden eğitimi derslerine senkronize etmeleri, adı üstünde zaten bedenimizi kullanarak yaptığımız bir sporda sadece topları kullanarak değil de bisiklet, scooter tarzı iki tekerlekli araçları da kullanmamız bizim için yararlı olacağını düşünüyorum. Yani hem derslerin de ilerletilmesi, derslere de bir katkı sağlaması çok güzel olurdu bence. Ya öznel düşüncem olarak bisikletin çevreye çok güzel bir yararı var ve arabadan çok bisiklet kullanılmalı.
Merhaba, ben Gülün Gürbüz, ben on altı yaşındayım ve Koç Özel Lisesi'nde okuyorum. Bu projemiz bizim Gençliğe Sesini Önem Al projesi. Biz burada İstanbul'u bisiklet şehrine, bisiklet şehrine dönüştürmek istiyoruz. Bu Güney'in bahsettiği gibi Hollanda'da başlayan bir şey. Hollanda'yı biliyorsunuz bisikleti çok önemsiyorlar. Hatta yürüyen insanlardan daha çok bisiklet sürenler var. Biz de İstanbul'da bunu yaratmak istiyoruz. Bunun için bayağı bir çalışma yaptık. Bunun için online toplantılarımızı yaptık Zoom üzerinden. Burada Yenikapı Bisiklet Evi'nde buluşup sekiz saat çalışma yaptık. Bisiklet eğitimleri aldık. Özellikle mesela öznel konuşmak isterken ben bisiklet sürmeyi bilmiyordum buraya gelmeden önce. Bu projeye katılmamın nedeni bisikletin önemini bilmemdi. Hem Güney'in dediği gibi güvenli yollar için hem de dünyamızın daha büyük bir problemi olan küresel ısınma için. Biliyorsunuz ki İstanbul zaten çok trafik olan bir şehir. Hatta iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte dünyanın birinci en fazla trafik sıkışıklığı olan şehir seçildi.
E, bunu daha fazla azaltmak istiyoruz. Çünkü arabalar fosil yakıt kullanarak e, dünyaya e, sera gazları salıyorlar. Bunları azaltmak hem e, çevre hem de e, bireyin sağlığı için çok daha önemli. E, bunun e, en kolay e, yapılabileceği şey bisiklet kullanmak. E, bisiklet kullanmak için e, biz e, özellikle gençleri e, hareketlendirmek istiyoruz. Çünkü e, Türkiye'nin zaten geneline bakarsak daha çok gençler var. E, onun için e, onları teşvik ediyoruz. Bunun için anketler yaptık. E, anketlerimizde e, çoğu genç bisiklet kullanmak istediğini söylediler. Ama sadece on sekizi gerçekten, yüzde on sekizi kullandığını söylediler. Bunun nedenini sorduğumuzda daha çok yeterli yolun olmaması, güvenli hissetmemeleri ve çoğunun ailesinin izin vermediğiydi. Eğer yolları daha güvenli yaparsak, daha fazla ulaşım yolu açarsak insanlar için ve hem yayalara hem de araba kullanıcılarına birazcık daha eğitim verirsek bisikletleri ezmemeleri için veya birazcık daha dikkatli olmak için bunun zaten artacağını düşünüyoruz. Özellikle biz belediyeden festival yapılmasını istiyoruz. Dediğimiz gibi gençler daha fazla bunları başarabileceği için hem müzikli hem bisikleti koyabileceğimiz, hem bisikleti kullanabileceğimiz, insanlara orada eğitim verebileceğimiz, atölye yapabileceğimiz bir yerin olması hem bunun dağılması için hem de yayılması için çok önemli.
E, merhaba, ben Güney Gürbüz. E, Koç Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. E, bu proje kısacası yurt dışında da başka ülkelerde yapılmış ama Türkiye'de ilk kez yap- yapılan e, öğrencilere nasıl derseniz bisikletin önemini, bisiklet, bisikletin nasıl e, yaygınlaştırılması, bisiklet savunuculuğu adı başında kısacası. Bir bisikleti yaygınlaştırmak, bisikletin haklarını, e, yani bisikleti toplumda daha tanınır bir hale getirmek kısacası gibi bir, bir amacı var projenin. Benim buraya katılma amacım e, kendim hem bisikleti küçüklüğümden beri gerçekten e, zevkle yaptığım bir şey olma, olmak yanında İstanbul'da çok eksik bulduğum bir şeydi bisiklet, bisikletin olmaması. Yani yolda yürüme, yürümek için kaldırımlar var ama bisiklet kaldırıma da alınmıyor, yola da. Yani her, her şekilde top, yani açık alanda yolların her şekilde dışarı itiliyor, uzaklaştırılıyor. Yayalara tehlikeli, yolda yavaş diye. Bu benim gördüğüm çok büyük bir eksikliktir. Hani biz burada İ B B ile de direkt konuşabileceğim bilerek, aynı zamanda bir fark yaratabileceğimi bilerek bu projeye katılmak istedim. Talebimiz belediyeden burada verdikleri eğitimlerin yayılması. Çünkü sadece bir İstanbul'un bir yakasında bir semtte değil de mümkünse her semtte, her ilçede bir bisiklet, bunun gibi küçük ölçekli muhtarlık evi boyutunda bir bisiklet evi, eğitmenleri. Çünkü İstanbul bisikleti çok, altyapısı çok yatkın. Ancak o altı o, o potansiyelin kullanılmadığı yer. O yüzden bu belediye bu potansiyeli bu potansiyeli gerçekleştirsin. Bisiklet yollarıyla, bisiklet park alanlarıyla, bisiklet eğitimleriyle to- ve topluma genel olarak bisikleti teşvik ederek okullardan, anaokulundan başlayıp yetişkinliğe, ya emekliliğe kadar bisikleti teşvik etmesi.
İsmim Hande Karaca. Zincirkıran Kadınlar Bisiklet Derneği'nin başkanıyım. Pandemide özellikle kadınların ev içi şiddetinden kurtulmaları için dışarı çıkmaları gerekti. Biz onları kapılarını çalıp maalesef Türkiye aile yapılarında ailelerin içine girmediği için şiddetle şey, savaşlarını durduramıyorduk ama bisiklet binmeye çağırıyorduk, öğretiyorduk. Sonra iki bin yirmide İ B B'nin kapısını çaldık ve dedik ki biz bisiklet öğretmeyi yaygınlaştırmak istiyoruz. İsbike Bisiklet Okulu'nu kurduk biz. E, o zaman dernek bile değildik ama zorla böyle girdik. Hollanda Konsolosluğu'nu araya soktuk. Hollanda Konsolosluğu çok iyi karşıladı. Konsolosluğun etkisiyle belediye de yumuşadı ve dedi ki neden yapmayalım hakikaten. Pandeminin çıkışında da zaten toplu taşımalardan insanlar korkmaya başlamışlardı. Biz ilk İsbike Bisiklet Okulu'nun öğretmenlerini eğittik. Öğretmen eğitmek de ne haddimizeydi. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın bisiklet öğretmeni kadrosu eğitimi yok. Hala da yok. Bisiklet Federasyonu diye bir şey var. Onlar da yarışçı eğitiyor. Bu fizik profesörü eğitmekle fizik öğretmeni eğitmek arasındaki fark gibi. Profesöre ihtiyacımız elbette var ama öğretmen daha fazla olmalı okullarda. Aynı şekilde bisiklet öğretmeni de yoktu. Örnek veriyorum, kadınlara biz fren kullanımını öğrettiğinde hayatınızda hayır kullanmayı bilmekle fren kullanmayı bilmek aynıdır. Kimin patron olduğunu gösterirsiniz, yolu kimin belirlediğini, nereye gittiğinizi. Ya da işte bisikletinize dokunulmasını istemiyorsanız kimse size bisikletinize dokunamaz, aynı fiziksel bütünlüğünüz gibi falan diye kadın haklarını konuşuyoruz. Şimdi çocuklarla konuştuğumuzda da aynı şekilde diyoruz. Nereye gideceğinizi siz karar verirsiniz bisiklette, aynı geleceğinizde olduğu gibi. Yani bisiklet yıllardır, yüzyıllardır diyeyim, ee, özgürlüğün bir simgesi, aynı zamanda özgürlüğün bir aracı. Birilerine bir şey anlatmak istediğinizde bisiklet aracı koyduğunuz zaman tertemiz bir anlatım oluyor ve her zaman da doğruyu söylüyor. Bir kere çocuklarla şimdi yaptığımız projede de emeği çok iyi anlıyorlar. Emek yemek diyor bize. Bir şeye gitmek istiyorsan emek harcamak zorundasın. O pedalı çevireceksin, sen çevireceksin, sen gideceksin. Şu an iki bin yirmi dört çocuklarına bunu anlatmak çok değerli. Çünkü çoğu ödevlerini A I'ya yaptırıyor. Yani emeğin ne olduğunu anlamaları açısından bisiklet onlara çok zihinlerini açacak. Ayrıca sadece İstanbullu oldukları için değil ya da Türkiye'li oldukları için değil, dünya vatandaşı oldukları için de bisikletin iklim açısından ne kadar değerli olduğunu anlamaya başladılar. Onu da duyuyorum. Ee, şimdi hepsi birer bisiklet kahramanı oldu. Projenin içinde on saat online, sekiz saat fiziksel eğitim verdik. Bu fiziksel eğitimlerin içinde bisiklet mekaniği de vardı basitçe. Ee, kendilerini iyi ifade etme e, eğitimi de vardı. Bisiklet e, şarkısı yazdılar. Fark etmişsinizdir, hiç bisiklet şarkısı yok. İçinde şarkı, bir bicycle diye, I want to ride my bicycle'dan başka şarkı da bilmiyoruz. Bisiklet şarkıları olsun bu çocukların. Çünkü insan mutlu olunca şarkı söyler.
Bisiklet zaten mutlu ediyor ama her yerde de görmek lazım. Kültür böyle yayılıyor. Gözümüz bisiklet filmlerini görecek. Etrafta bisiklet şarkıları duyacağız. Bisiklet bilen insanlar göreceğiz. O zaman normalleştireceğiz. Aksi takdirde bizi hala marjinal buluyorlar yani. İnanamıyorum ama iki bin yirmi dörtte İstanbullu olmak bir avantaj olmalı bisikletçiler için. Ben bisikleti İstanbul'da sürüyorum diye bunu özellikle söylemeli. Mesela İzmirliler bunu çok yapıyor. Ben İzmirliyim ve İzmir'de bisiklet sürüyorum diye övünüyorlar. Bizim İstanbulluların hiçbir şeyi yok. Çok mutsuzlar bisiklet bindikleri için burada. Önce İstanbullu bisikletçilerin mutlu olmasını sağlayalım. Bu çocukların önerdiği gibi bir festivalle başlayabilir. Bisiklet eğitimleriyle başlayabilir. Avantaj olabilir. Ee, İzmir'de bisikletinizle vapura bindiğinizde para ödemiyorsunuz. Ben İstanbul'da hiç bisiklet bindiğim için kendimi ödüllendirilmiş hissetmiyorum. Bu yüzden de belediyelerin bisikletçilere biraz kendilerini iyi hissettirmesi lazım ki ben araba kullanmak yerine bisiklet kullanmayı tercih edeyim. Ee, S T K'lar projeleri yapmaya devam edecekler. Belediyeler bunu artık görmezden gelemeyecekler. En nihayetinde bisiklet kahramanları sayesinde dünya daha güzel bir yer olacak. Ben buna inanıyorum.
Evet sevgili seyirciler, bir programımızın da sonuna geldik. Bizi bisiklet inisiyatifi nokta com web sitemizden ziyaret ederek çalışmalarımız hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Ben Nesrin Yaman, gelecek bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.